Evet Adem Bey. Maşallah maşallah.
Evet, arıcılığın bir güzel yanı da arının oğul vermesi, oğlu almamız. Bu güzellikte bir başka. Bu kovanımızda arıcılığa yeni başlamış bir arkadaşımız var. Bir kovanla başlattık. Dedik ki iki kovan olsun, hem bir heyecan olsun onlar için. Arıcılık bazen teşvik etmektir. Sadece kendini düşünmek değildir.
Evet.
Onun için bu kovanı da inşallah arkadaşımıza yapacağız.